Profesör, bunu yapmamız için bize izin mi veriyorsunuz yani?
Aynen öyle Bay Longbottom.
Havaya uçuracağız. Güm diye.
Güm!
Harika. İyi de bunu nasıl yapacağız peki?
Bunu Bay Finnegan'la konuşabilirsiniz. Hatırladığım kadarıyla patlayıcılar konusunda oldukça meraklı biriydi.
Köprüyü yıkabilirim.
İşte olay budur. Hadi gidin hadi.
Kim olduğunu bilirsini sürekli dışarıda tutamayız.
Bu onu geciktiremeyeceğimiz anlamına gelmez. Ayrıca onun adı Voldemort. Onun ismini söyleyebilirsin Filius. Öyle ya da böyle bizi öldürmeye çalışacak. Pierre Totum Locomotor. Hogwarts tehdit altında. Surlara sıralanın ve bizi koruyun. Okulunuza karşı görevinizi yapın. Bu büyüyü kullanmayı hep istemişimdir. <laughs>
Protego Maxima, Fianto Duri, Repello Inimicum.
Protego Maxima. Fianto Duri, Repello Inimicum.
Protego Maxima. Fianto Duri. Repello Inimicum. Protego Maxima.
Harry, bekle. Seninle konuşmalıyım.
Daha sonra konuşalım Luna. Şu an çok meşgulüm.
Gittiğin yerde bir şey bulamayacaksın. Vakit kaybı.
Tamam, sağ ol. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Harry.
Sonra.
Harry Potter, beni dinlemek zorundasın. Çoğunun diyademle ilgili söylediklerini hatırlamıyor musun? Hayatta olan hiç kimse onu görmedi. Durum çok açık değil mi? Yani öyle biriyle konuşmamız gerekiyor.